Merhaba, bugün sana pelvisin öne ve arkaya doğru eğimine özel egzersizler göstereceğim. Burada pelvis öne doğru eğildiğinde gördüğünüz gibi ön hat kasları kısalır, arka hat kasları uzar. Kalçalar içe doğru kıvrılarak içe dönük bir pozisyon alır. Biz bu durumda pelvisin ön hat kaslarını uzatacak egzersizler seçmeliyiz. Bu durumda pelvisin öne doğru eğimini daha çok artıran squat hareketleri yapamayız. Böyle bir durumda kalça eklemlerini hareket ettirecek bu şekilde egzersizler seçebiliriz. İlk önce burada ön hat kaslarındaki uzamayı hissedeceğin egzersizlerle kalçayı açıyoruz. Sonra ayaktayken yine lunge squat gibi, lunge squat tarzında ayakta versiyonunu yapabilirsin. Burada da yine ön hat kaslarındaki uzamayı hisset. Yalnız bu hareketlerin hiçbirini sen pelvis arka eğimi sorununda yapamazsın. Çünkü pelvis arkaya doğru eğikken burada arka hat kasları kısalırken ön hat kasları uzar ve kalçalar dışa doğru döner. Ve biz bu hareketi tekrarladığımızda kalçaların dışa dönüşünü arttırırız ve pelvik eğimi daha da arttırırız. Ve pelvisin arka eğimini daha da çok arttırırız. Biz bu durumda klasik squat hareketleri gibi pelvisin öne doğru eğildiği hareketler seçmeliyiz. Yine masa pozisyonuna gelerek arka hat kaslarının uzadığı hareketler de seçebilirsin. Bu şekilde. Diğer bir hareket olarak da dizinin birini öne alıyorsun, diğeriyle de yere değiyorsun. Bu şekilde. Burada da yine pelvisin öne doğru gittiğini hissediyorsun. Biz bu hareketlerin hepsiyle pelvisin duruşunu düzelterek pelvik eğimin artmasını engellemiş oluyoruz. Bu prensipte hazırladığım pelvik diyafram kursunda bu konudan daha detaylı bahsediyorum. Bununla birlikte kişilerin kalça ve pelvis duruşunu gösteren fotoğrafları inceleyerek onlara özel teşhisler koyuyorum ve böylelikle onların anatomik özelliklerine uygun egzersizler seçiyoruz. Eğer böyle bir sorun olduğunu düşünüyorsan gel benimle birlikte pelvik diyafram kursunda görüşelim. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.